Ideasoft sisteminde tedarikçinizden bir X M L temin ederek satış temsilcinizle görüştükten sonra sisteminize kurdurduğunuz entegrasyonlar sayesinde tedarikçinizin ürünlerini ürünlerle birlikte stok miktarı, fiyat, detay ve resimlerini de sitenize aktarabilmektesiniz. Bu işlem için yönetim panelimizde entegrasyonlar, onun altından pro entegrasyon menüsüne tıklıyoruz. Açılan entegrasyon altyapısı sayfasında entegrasyon seçim alanından sistemimizde mevcut olan entegrasyonlara ulaşabilmekteyiz. Kullanmakta olduğumuz test sitesinde seçiniz butonuna tıkladığımızda yüklenilen Edip Saat entegrasyonunu görebiliriz. Edip Saat'e tıkladığımızda entegrasyon sayfasına ulaşabiliriz. Burada ilk olarak yapmamız gereken işlem kaynak ve tanımlama menüsü altında U R L alanına tedarikçimizden temin ettiğimiz U R L'yi girmek ve daha sonra dosyayı çek butonuna tıklamaktır. Bu sayede tedarikçimizin ilettiği güncel bilgiler sitemize aktarıldı ve eski dosya yedeklenerek yeni dosyamız sistemde başarıyla oluşturuldu. Geri dön butonuna tıklayarak tekrar entegrasyon sayfasına ulaşıyoruz. Kaynak tanımlama menüsü altında bulunan kaynak dosya yükleme, entegrasyonun yapısına göre bazı entegrasyonlarda mevcut olmakta, bazılarında ise mevcut olmamaktadır. Şu anda ürünler ürünler bölümüne bakacak olursak herhangi bir ürünün mevcut olmadığını görebilmekteyiz. Biz entegrasyonda güncelleme işlemi yaparak ürün adı, marka, kategori, stok kodu, miktarı, fiyatı, detayı ve resimlerini otomatik olarak sistemimize aktarabiliyoruz. Tekrar entegrasyonlar, pro entegrasyonlardan Edip Saat'e geri gelelim. Dosya çekme işlemini başarıyla gerçekleştirdiğimiz için eski kaynak dosyamız şu anki tarihle yeniden güncellenmiştir. Daha sonra yapmamız gereken işlem, ürün grubu alanından ilgili kategoriyi seçmemiz şeklindedir. Bazı entegrasyonlarda ürün grubu seçimi bulunurken bazılarında bulunmamaktadır. Bunun nedeni tedarikçinin ilettiği X M L'deki kategori yapısıdır. Eğer kategori yapısı uygunsa ürün grubu seçimi entegrasyonunuzda yer alabilir. Eğer uygun değilse ürün grubu seçeneği yer almayacaktır. Bu seçeneğin olması veya olmaması arasındaki fark şu şekildedir. Eğer ürün grubu seçeneği yoksa X M L'den aktarılan kategoriler ana kategori ve onun alt kategorileri şeklinde olacaktır. Fakat ürün grubu seçeneği varsa siz burada bir kategori seçerek o kategorinin altına X M L'inizden gelen kategorinin açılmasını ve ürünlerin aktarılmasını sağlayabilmektesiniz. Katalog güncelleme işlemini yapmadan önce ürünler kategoriler bölümüne gelerek sistemimizde Edip Saat şeklinde bir kategori açalım.
Kategorimizi açtıktan sonra tekrar entegrasyonlar, pro entegrasyonlardan Edip Saat'e geri geliyoruz. Ürün grubu alanından Edip Saat'i seçiyorum. Sonrasında katalog güncelleme seçeneklerinden hangilerini seçeceğime karar verebilirim. Bu seçeneklerin yanlarında bulunan soru işareti üzerine geldiğinizde de detaylı açıklamalarına ulaşabilmektesiniz. Kısaca özetleyecek olursak, sisteminizde entegrasyondan gelen kategorilerin yerlerini değiştirdiyseniz, ürünlerin de yerlerini değiştirdiyseniz tekrar eski haline dönmek istediğinizde seçeceğiniz seçenektir. Varsayılan entegrasyon ayarlarına geri dön seçeneğini seçerek X M L'den gelen kategori yapısıyla ürünlerin yerlerini tekrar sıfırlayabilmektesiniz. Eğer siz değişikliğinizi korumak istiyorsanız varsayılan entegrasyon ayarlarına geri dön seçeneğini kesinlikle seçmemelisiniz. Sisteminizde ürünlerin isimlerini, kategorilerin isimlerini veya markanın isimlerini değiştirmiş olabilirsiniz. Bu durumda entegrasyondan gelen bilgiler için tekrar sıfırlama yaparak tedarikçinizin ilettiği isimlerin yer almasını istiyorsanız etiketleri güncelle seçeneğini seçerek bu işlemi de yapabilmekteyiz. Kaynak dosyada olmayan ürünler silinsin seçeneği ise entegrasyondan aktarılan ürünlerin daha sonra X M L'de kaldırıldıktan sonra sitenizden de silinmesi için seçmeniz gereken seçenektir. Eğer ayrı bir stok tutmuyorsanız, her sipariş geldiğinde tedarikçinizden ürün temin etmekteyseniz kaynak dosyada olmayan ürünler silinsin seçeneğini seçmeniz gerekir. Şu anda ilk güncelleme işlemimiz olduğu için herhangi bir seçeneği seçmeden direkt güncelle butonuna tıklayalım. Güncelle butonuna tıkladığımda katalog güncelleme işlemi çalıştırılacak ve sisteme kategori, marka ve ürünler aktarılacaktır. Şu anda görebileceğiniz üzere yüz beş tane kategori sistemimde açıldı, otuz sekiz tane marka sistemimde açıldı ve tedarikçimin ilettiği dokuz yüz doksan üç tane ürün de sistemime başarıyla aktarıldı. Geri dön butonuna tıklayarak entegrasyon menümüze geri dönelim. Katalog güncellemesinden sonra yapmamız gereken işlem stok güncellemesidir. Stok güncellemesi sayesinde ürünlerimin stok miktarları entegrasyondan sisteme aktarılacaktır. Stok güncelleme alanında da katalog güncellemede olduğu gibi kaynak dosyada olmayan ürünler silinsin seçeneği sayesinde daha önceden X M L'de iletilen ancak sonradan stok bilgisi X M L'de kaldırılmış ürünlerin sistemden silinmesini sağlayabilmekteyim. Kaynak dosyada olmayan ürünler silinsin seçeneğini seçerek güncelle butonuna tıkladığımda ürünlerin stok bilgileri sisteme aktarılacaktır. Şu anda dokuz yüz doksan üç adet ürünün stok bilgisi sistemde güncellendi. Sayfamıza aşağı geldiğimizde dokuz yüz doksan üç adet üründen altı yüz altmış altısının stoğu sıfır olarak belirlendiği için sisteme sıfır olarak aktarıldığını görebilmekteyim. Şu anda eğitim amaçlı olarak test X M L olduğu için bu kadar çok sayıda ürünün stoğu sıfır olarak aktarılmıştır. Sonrasında geri dön butonuna tıklayarak tekrar güncelleme menüme geri dönüyorum. Stoktan sonra yapmam gereken işlem fiyat güncellemesidir. Fiyat güncellemesi alanında sistemdeki fiyat değerlerini seçerek entegrasyonda belirlediğim oran üzerinden fiyatların güncellenmesini sağlayabilmekteyim. Eğer bu seçimleri yapmazsam fiyatlarım her kategoriye belirlediğim oran bazında güncellenecektir. Fiyat güncelleme menüsünün üst tarafında da bu bilgiyi görebilmekteyiz. Yani kategori bazında bir oran belirlemek istiyorsam fiyat güncelleme menüsünde fiyatların sol taraflarındaki seçimleri işaretlemeli ve entegrasyondan gelen kategorilerime ürünler kategoriler bölümünden ulaşarak her birinin düzenle butonuna tıklayıp fiyat oranımı belirlemeliyim. Aynı şekilde diğer kategoriler için de farklı fiyat oranları belirleyebilirim. Örneğin Emporio Armani için de yüzde onluk bir indirim yapmak istiyorsam sıfır nokta doksan yazarak bu indirimi sağlayabilirim. Fakat ben fiyatlarımı entegrasyonda bir oran belirleyerek sisteme aktarılmasını istiyorsam fiyat değerlerinin hepsi seçili olmalı ve fiyat türü alanından aktarmak istediğim fiyat değerini seçmeliyim. Fiyat türü alanında tedarikçimin iletmiş olduğu farklı fiyat değerleri yer almaktadır. Şu anki X M L'de ürün alış fiyatı ve fiyat bir değeri iletildiği için sadece iki seçenek yer alır. Eğer sadece ürün alış fiyatı iletilseydi fiyat türü alanında herhangi bir seçim değeri olmaz, sadece ürün alış fiyatı yazardı. Fiyat bir değerini ürün alış fiyatı üzerinden güncellemek için fiyat türü alanında ürün alış fiyatını seçiyorum. Diğer fiyatların da tamamını fiyat bir olarak düzenliyorum. Fiyat bir değerini ürün alış fiyatı ile güncellediğim için üzerine yüzde onluk bir kar eklemek üzere oran bölümüne daha önceden yazdığım bir nokta on değerini bırakıyorum. Fiyat iki alanını fiyat bir ile güncelleyip yüzde onluk bir indirim sağlamak üzere oran alanına sıfır nokta doksan yazıyorum. Fiyat üç için ise yüzde beşlik bir indirim yapmak üzere oran alanına sıfır nokta doksan beş yazıyorum. Fiyat dört ve fiyat beş değerlerini de bir olarak yazıp X M L'de gelen fiyatı birebir olarak sisteme aktarıyorum. Fiyat güncelleme alanında bulunan fiyatları hatalı gelen sıfır veya negatif yer alan ürünleri pasifleştir seçeneği sayesinde de X M L'de bir ürünün fiyatı hatalı geliyorsa sisteme aktarılırken bu ürünün pasif olmasını sağlayabilirim.
Sonrasında güncelle butonuna tıklayarak ürünlerin fiyatlarını sisteme aktarıyorum. Şu anda belirtilen stok kodlu ürünün fiyat bilgisi sıfır olduğu için sisteme fiyat değerleri sıfır olarak eklendi. Geri dön diyerek tekrar güncelleme menüsüne dönüyorum. Bu sefer detay güncellemeye geçerek ürünlerin açıklamalarını sisteme aktarabilirim. Burada sadece ürün bilgisi olmayan Edip Saat ürünlerinin bilgilerini güncelle seçeneği, ürün bilgisi olmayan Edip Saat ürünlerinin bilgilerini güncellememizi sağlamaktadır. Ürünlerin açıklamalarında değişiklik yaptıysam, o açıklamaların sıfırlanmaması için de detay güncelleme alanında sadece ürün bilgisi olmayan Edip Saat ürünlerinin bilgilerini güncelle seçeneğini seçmeliyim. Güncelle butonuna tıklayarak da gelen ürünlerin detay bilgilerinin aktarılmasını sağlayabilmekteyiz. dokuz yüz doksan üç adet ürünün detayı güncellendi. beş yüz kırk sekizinin X M L'de ürün açıklaması olmadığı için sisteme herhangi bir ürün açıklaması aktarılmadı. Geri dön butonuna tıklayarak bu sefer güncelleme menüsünde resim güncellemesine geçelim. Resim güncellemesinde sadece resmi olmayan Edip Saat ürünlerinin resimlerini güncelle seçeneği bulunmaktadır. Bu sayede bir güncelleme işleminden sonra tekrar bir güncelleme yaparken ürün resmi aktarılan ürünlerin resimlerinin tekrar güncellenmemesi, yani resim güncelleme işleminin daha hızlı yapılması için sadece resmi olmayan Edip Saat ürünlerinin resimlerini güncelle seçeneğini seçmenizi tavsiye ederiz. Diğer bir seçenek ise resim kaynağında bulunmuyorsa eski resimleri koru seçeneğidir. Bu seçenek sayesinde de ürün resimleri aktarılan ürünlerin daha sonra X M L'de resim bilgisi kaldırılsa da sistemde ürün resimlerinin korunmasını sağlayabilmekteyim. İki seçeneği de seçerek güncelle butonuna tıklayalım. Resim güncelleme işlemi resim dosyalarının boyutu biraz büyük olduğu için diğer güncelleme işlemlerine bakarak daha uzun sürecek ve tamamlanan alanında yüzdelik olarak yüzde kaç oranında ürün resimlerinin aktarıldığını görebilmekteyiz. Resim güncelleme işlemi tamamlandığında sayfada detaylı rapor bulunmaktadır. Bu ekranda da geri dön diyerek entegrasyondaki güncelleme işlemini tamamlamış oluyoruz. Son entegrasyon bilgileri alanında şu anda yapmış olduğumuz güncelleme işleminin sonuçları yer almaktadır. Kategori sayısı alanında yüz beş tane kategorinin aktarıldığı, marka sayısı alanında otuz sekiz tane markanın aktarıldığı, ürün sayısı alanında dokuz yüz doksan üç adet ürünün aktarıldığı, fiyatı sıfır olan ürün sayısı alanında bir adet ürünün fiyatının sıfır olduğu, detay bilgisi olmayan ürün sayısı alanında beş yüz kırk sekiz adet ürünün detay verisi olmadığı, resmi olmayan ürün sayısı alanında da dört adet ürünün resminin olmadığı belirtilmiştir.
Tekrar hatırlatmak gerekirse eğitim amaçlı olarak Elipsaat için bir X M L hazırlandığından dolayı bu bilgiler gerçek tedarikçinin bilgilerini yansıtmamaktadır. Entegrasyon güncelleme işlemlerini şu anda tamamladık ve gelen ürünlerimizi kontrol edelim. Ürünler, ürünler bölümüne geldiğimde toplamda dokuz yüz doksan üç adet ürünün sisteme aktarıldığını görebilmekteyim. Burada ürünün resminin aktarıldığını, ürün adının, markasının, kategorisinin, stok kodunun, stok miktarlarının, fiyatlarının ve detaylı düzenleme alanına tıklayarak da ürün detaylarının aktarıldığını görebilmekteyim. Sistem üzerinden de inceleyecek olursam, ürün grupları alanında Elipsaat'e tıkladığımda ürünlerin geldiğini görebilmekteyiz.